Şimdiki aklım olsaydı şunu yapmazdım dediğiniz bir şey var mı?
Evlenmezdim.
Neden evlenmezdin?
Öyle. Bekarlığımı yaşardım, evet.
Ayrıldınız mı? Neden ayrıldınız? Peki onu da sorabilir miyim?
Onu söylemek istemiyorum.
Ha, şunu yapmazdım dediğiniz bir şey var mı?
Evlenmezdim.
Şimdiki aklım olsaydı şunu yapmazdım dediğim bir şey var mı?
Çok güvenmezdim ya.
Güvenmezdiniz.
Evet.
Neye güvendiniz efendim?
Birisine.
Birisine güvendiniz.
Evet.
Ve güveniniz çok büyük bir şekilde yıkıldı mı? Nasıl oldu anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle, ben birisine inandım. Bayağı 8 sene boyunca falan çıktık.
Hı hı.
Sonra bu bana yalan söyledi. Ben yalan nefret eden bir insanım. Sonra bu gerizekalı yalan söyledi. Ben dedim olmaz dedim. Çocuk hala yazıyor. <laughs> Çok büyük bir şey değil aslında. <laughs> Kendi içimde çok büyük bir şey.
Nasıl bir yalan konuştu mesela?
Kendisi konusunda. Hayat yalanmış.
Hayatı yalanmış.
<laughs> Yani bunu ben o kadar salak bir insanım ben basamadım.
Ve seni 8 sene boyunca kandırdı mı?
Evet, köpek.
Nasıl başarabildi bunu? Ya da sen nasıl bu kadar saf olabildin? <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle ki, babam dedi ki ben de 18 yaşındayım dedi.
Yüzünü açamam.
Meğerse 23 yaşındaymış. Babam dedi ki ben dedi Urfalıyım dedi.
20.
Meğerse Ankaralıymış.
<laughs> Başka ne varmış?
<laughs> Babam dedi ki ben İstanbul'da yaşıyorum dedi. Meğerse Van'da yaşıyormuş.
Başka?
<laughs> Sevgisi varmış.
Sevgilisi de varmış.
Katlanıyor böyle. Devamı özel yani.
Nasıl öğrendin bu kadar bilgi peki?
Arkadaşı söyledi. Dedi sana acıdım dedi, artık bunu öğren dedi.
Arkadaş. Ben çok şaşırdım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Ben de ilk defa yaşadım <laughs> yani.
Peki buradan şu anda bu videoyu o kişi izliyorsa ona ne demek istersin?
Allah belanı versin.
Başka?
Yazma artık yeter. Yazma. Gerçekten yazma artık yeter yani. Lütfen. <laughs> Telefon.
Soğudum, bıktım.
<laughs> Bıktım. Allah belanı versin. <laughs> Ne kadar halim vardı gör. Seni sevmiyorum.
Şimdiki aklım olsaydı şunu yapmazdım dediğim şey var mı?
Şimdiki aklım olsaydı lise 1'de yerimde otururdum abi.
Yerinde oturmuyor muydun sen?
Yok, çok yaramazdım. Başıma gelmeyen kalmamıştı açıkçası. Yani geçmişe dönseydim muhtemelen lise 1'de uslu dururdum. Öyle söyleyeyim.
Ne yaptın mesela lise 1'deyken?
Camdan uçmak, adam dövmek, dersten kaçmak, daha aklınıza gelebilecek her şey. Şu anki aklım.
Bıçaklamak?
Bıçak taşıyordum ama hiç yapmadım.
Yapmadım. Bıçak taşıyordun bir kız olarak.
Evet. Taşıyordum, çektim ama hiç yapmadım.
Vallahi.
Ama şimdiki aklım olsaydı öyle bir şey yapmazdım.
Peki şu anda kaç yaşındasın ki?
18'e girdim.
Kaç yıl oldu yani lise 1'den beri?
3,5 yıl oluyor.
Ha, 3,5 yılda çok şey mi değişti şu anda?
3,5 yılda aslında bizim ülke dışında şöyle söyleyeyim.
Fikri olarak senin.
Ben bizim ülkede bir şey çıkacağını hiç düşünmüyordum o zamana kadar.
Ha.
Ta ki bundan bir 4-5 yıl öncesine kadar o bir umut olduğunu anladım. Dedim ki yani insanlar kendini düzeltemiyorsa sen insanlara ayak uydurmayacaksın. Sen kendini düzeltmeye bakacaksın. Ben kendimi düzelttim. Şu an gayet de iyi bir hayatım var. Hem çalışıyorum hem okuluma gidiyorum. Ekonomik koşullar mecburen.
Ha, lisede misin hala?
Çalışıyorum.
Lise sonda mısın?
Lise sondayım.
Yanında hala bıçak taşıyor musun?
Yani kütüphaneye gittiğimiz için taşımıyorum ama normalde taşıyorum.
Ha. Normalde taşıyorsun. Şu an kütüphaneye gittiğin için taşımıyorsun.
Evet, Esenyurt koşullarında taşımak zorundasınız.
Evet, mecbur, aynen. Şimdiki aklım olsa şunu yapmazdım dediğiniz bir şey var mı?
Herhalde.
Ne mesela? Evlenmezdim falan demeyin de.
Ya şimdi evlenme durumu şöyledir. Şu anda Türkiye'de her şey bitmiştir. Benim şu anda 9 tane çocuğum var.
<laughs> Allah bağışlasın.
Sağ ol. 7 kız, 2 oğlan. Oğlan bende ayrıldı. Kızlar ikisi evlenmiş. 5 tanesi kalmış. Şu anda engelli emekliyim. 10 milyon alıyor. 10 milyon benim sadece sigarama yetiyor.
Emekli olmazdım mı diyorsunuz yani? Şu anki aklım.
Evet, yani bu halde emekli, Yani olmak gerek yok. Yani yıllarda aynen öyle zaten 15 sene 20 sene prim ödedim.
Yıllarca boşuna sigorta primi ödediniz.
Ben şu anda 10 bin alıyorum. 10 bin neye yetiyor? Benim sigaraya yetmiyor. Sadece kahveye yetiyor.
Evet.
O kadar, başka bir şey yetmiyor. Yani daha doğrusu Türkiye bitmiştir. Yani eskide bak babam emekli oldu.
Evet.
Babam 30 sene çalıştı. Babam emekli oldu. Tek elde emekli oldu. Babam o zaman parası 20 tane tosun aldı.
Evet.
20 tane tosun şu anda 150 milyonda ne yapıyor? Bayağı 2,5 trilyon falan yapıyor.
Milyonlarca lira.
Sadece bir emek parası aldı. Ben de emekli oldum. 60 milyon aldım. Yani tanzimat parası 60 milyon aldım. O ne yetiyor? Yani Türkiye büyük olsun ne büyük olsun bir normal bir koyun alamıyor.
Bir tosun bile alamıyorsun.
İşte.
Peki kaç sene sigortalı çalıştın abi?
Ben kaç sene 16-17 sene sigortalı çalıştım. Hastalıkta dolayı emekli oldum.
Sen 17 sene boyunca sigorta paranı kendine alsaydın ve onunla bir ev alabilirdin rahatlıkla.
Yani
Şu anda ev, evet, ev kiraları da zaten en kötü 15-20 bin lira.
rahatlıkla. Evet.
Sana emekli parası 10 bin lira veriliyor.
Ama ben şu anda Allah şükür ben kendim evim var. Yani evim var olduğunda dahil geçinemiyoruz. 3 tane çocuk da çalışıyor.
Düşün işte.
Ben de hariç ben emekli 3 tane çocuk. Yani daha doğrusu 8 nüfusu şu anda 4'ü çalışıyor, 4'üne bakamıyor. Bu kadar.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olasın.
Evet.
Şu anki aklım olsaydı şunu yapmazdım dediğim bir şey var mı?
Var.
Ne mesela?
İlk Cumhurbaşkanı öldürecekti, değiştirecek. Başka soru yok.
İlk başta Cumhurbaşkanı'na oy mu kullandın?
Aynen. Vermeyecektim bunu.
Pişman oldun.
Ver. Pişman. Ben 17 yıl özel harekette polistim, çalıştım.
Aynen.
Nerede? Nerede emekli?
Ne kadar emekli maaş alıyorsun polis emeklisi olarak?
Kimlik var. Vermiyorlar. Tek bir günde kaybettim ben. Bir günde.
Bir günde.
Bir günde kaybettim. Niye? Cumhurbaşkanı sayesinde. Başka bir şey diyemem.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Aklım olsaydı şunu yapmazdım dediğiniz bir şey var mı?
Vallahi öyle bir şeyim olmadı. Şunu yapmazdım. Bu fırsatlarımız pek olmadı bazı şeylere yani. Pişman duyduğum bir şey yok. Yani kullandığım her şey oylar moylar olsun doğru yerlere kullandım.
Yok mu şu ana kadar?
Onun için pişman değilim. Ha bu neticeden de oy verenler düşünsün yani.
Evet. Teşekkür ederim abi. Şimdiki aklım olsa şunu yapmazdım dediğim bir şey var mı?
Vallahi her şey yapmak isteriz ama elde bir şey gelen bir şey yok.
Geçmişte yapıp da pişman olduğun, şimdiki aklım olsaydı şunu yapmazdım dediğim bir şey yok mu?
Vardı.
Ne var mesela?
Daha önce yani kendimden değildim. Şu anda kendimdeyim. Niye kendimdeyim ki? İmana geldik. İmana geldik. Daha iyi Allah'a yakarıyoruz, yalvarıyoruz. Şu anda millet biraz yani bilimsiz bir insan. Yani bilimsiz derken yani işte, güçte, ilim, bunu yapacağım, bunu yapacağım değil. Önemli olan Allah'a yakarmak. Allah'a yaklaşmak daha iyidir. Allah'a yaklaşmak her şey bilir, her şey öğrenir, her şey daha iyi ilerler. Ama her şey bilim, para, şudur. Bu bir şey değil yani.
Kaç yaşından beri sen tekrar namaz kılmaya başladın, ibadet yapmaya başladın?
Vallahi yalan olmazsa ben yani 14-13 yaşından beri yani kılıyorum yani.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Milletten daha iyi bir olmak için daha Allah'a yaklaşmak için. Allah'a daha iyi. Her şey Allah insanları daha iyi fikir verir, daha iyi akıl verir, daha iyi ileri götürür.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Abi sana da soralım.
Mülteci istemiyoruz.
Yok, başka bir şey soruyorum. Şimdiki aklım olsa şunu yapmazdım dediğim bir şey var mı?
Var.
Ne abi?
Bir iki dönem oy verdim, ona pişmanım.
Kameraya dön abi.
Pişmanım. Elim kırılsaydı bu garibanların ahını da benim boynumdadır.